Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'nde 1. Sınıf Emniyet Müdürü olan Osman Öztürk, uzun yıllardır şiire ve edebiyata olan merakıyla biliniyor. Bu alanda yaptığı denemeler sonrasında Bakraç ve Taflan Mevsimi adlı şiir kitaplarıyla edebiyat alanında boy gösteren Öztürk, yeni kitabı Eksik Sayfa bir kez daha okurların karşısında.
Kitaptaki ana amacım hem kendi duygu dünyamı şiirseverlere hissettirebilmek, hem de ülkemizin yaşadığı sorunlar, kendim de bir emniyet müdürü olduğum için karşılaştığım toplumsal sorunları da bir nebze olsun dile getirmek ve duygu sağanağı şeklinde insanlarımın yüreklerinde hissettirmek de amacım.
Osman Öztürk geçtiğimiz yıllarda Rize, Tunceli ve Kırşehir İl Emniyet Müdürlüğü'nün yanı sıra Beyoğlu ve Çankaya İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevde bulundu. Şiirin kendisi için vazgeçilmez bir tutku olduğunu belirten Öztürk, son kitabında meslek hayatındaki yaşanmışlıkların önemli bir yer tuttuğunu dile getiriyor.
Ülkemizin huzur ve güvenliği için uzun yıllardan beri çalışan bir emniyet müdürü olarak öncelikle vatan sevgisi, Atatürk sevgisi, ayrılıklar, hüzünler, yaşanmışlıklar ve özellikle güncel de bir konu olması yönüyle kadına yönelik şiddetle ilgili yaptığım birçok projeler oldu değişik illerde. Rize, Tunceli ve Kırşehir ilimizde. Ona yönelik olarak şiirlerim var. Genelde toplumsal konuları dile getirdiğim bir kitap oldu.
Tekrar hatırlatmakta fayda var. Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'nde 1. Sınıf Emniyet Müdürü olan Osman Öztürk'ün yeni kitabı Eksik Sayfa raflardaki yerini aldı.